Geliyor geliyor arkadaşlar. SERHAN Games Siren Kafa oyunu da arkadaşlar geliyor geliyor Siren Kafa geliyor, İnanamıyorum. Uh, arkadaşlar az daha beni yakalıyordu. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım, arkama bakacağım. Arkama bakacağım da korkuyorum valla. Geliyor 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 Siren Kafa geliyor geliyor. Dön dön dön. Neredesin? Aha Siren Kafa burada arkadaşlar. Burada. Dur. Siren Kafa gelmeden aşağı. Hedefe yaklaşmam lazım şimdi. Dur bakayım. Şunu ne yapacağız ya? Nerede? Çok hızlı koşuyor arkadaşlar. Allah, yakaladım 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 yakaladım. Şimdi yakaladım. Vallahi şimdi yakaladım. Geliyor. Nerede? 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 Dur. Kurtuldum galiba. Allah geliyor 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 geliyor. Bak burada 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 burada. Koş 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 koş. doksan dört metre yakalanacağım. Kesin yakalanacağım. Aa, kaç kaç kaç. Ne yapıyoruz? Saldırı yapamıyoruz mu buna ya? Saldırı yapamıyoruz mu? Koş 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 koş. Aa güzel. Enerjim yerine geldi. Koşuyorum arkadaşlar. Bu sefer hedefi, görevi tamamlayacağım şimdi. Dur bakayım. Neredesin? Tamam. Ne oluyor? Kapı açıl. Açıl susam, açıl açıl açıl. Oh be, açıldı.